Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde ben sizlere ne demiştim? Ethereum 1776 doların üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak hedefim 2339 dolar demiştim. Ancak biraz daha yukarıda bir gap'imiz olduğunu, o yüzden 2500-2600 lira kadar çıkabiliriz demiştim. Nokta atışı oldu. Bitcoin'de de 88.000 üzerinde kalırsak hedefimin 105.000 olduğunu sizlere söylemiştim. Evet, ancak Ethereum yeni bir kalkışa mı hazırlanıyor? Nokta atışı analizlerle sizlerle birlikte olacağım. Onun dışında da tamamen sizlerin yorumlarından seçtiğim 4 altcoin'in analizlerini de bu videoya ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar emek ve zaman isteyen videolar. O yüzden videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce yorumlar kısmına analizini istediğin altcoin'ler varsa onları yaz. Onları da bakmaya çalışayım. Evet, vaktinizi çalmadan hemen Ethereum analizine geçiyorum arkadaşlar. Ben sizlere ne demiştim? Bakın ekranda da görüyorsunuz. 1767 doların üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak hedefimin 2339 dolar olduğunu söylemiştim. Ancak gap tarafımızda da şöyle bir boşluk olduğundan bahsetmiştim. 2566 dolar ile 2625 dolar arasında. O yüzden spot tarafta da 2500-2600 aralığına gidebiliriz demiştim. Hakeza bu gap'imizde ekranlar şu an görüyorsunuz dolmuş durumda. Şimdi benzer bir hareketi bir daha yaşayabiliriz. Ancak uyarmam gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemedi demeyin. 1734 dolar ile 1743 dolar arasında da minicik bir gap oluştu. Bu hemen dolmak zorunda mı? Hayır değil. Ancak ilerleyen süreçte belki bir sonraki ayı sezonunda bu geri gelebilir. Buralar bizim yol haritamız olacak. Umarım yakın zamanda böyle bir hareket yapmaz. Hemen arkadaşlar Ethereum analizimi hem spot hem de CM vadeli işlemler tarafından destekleyerek yapayım arkadaşlar. Şimdi Ethereum'da ben ne demiştim sizlere? 2339 dolar hedefim olduğunu söylemiştim. Ancak oralara çıkarsak başka bir yükselişten o zaman bahsedebiliriz demiştim. Bu sefer arkadaşlar günlük takozumuzu kırmış bulunuyor. Hangi tarihlerden itibaren? Aralığın ortalarından itibaren oluşan bir takozu kırmış bulunuyor. Bunun ise hedefi 2822 dolar. Ancak şurada da bir gap'imiz var. 2912 dolar ile 3053 dolar arasında bir gap'imiz bulunuyor. O yüzden arkadaşlar ilk etapta 2822 dolarlara gidebiliriz ve ardından 3000 dolar civarlarına doğru bir hareket gerçekleştirebiliriz. Şuralarda belki biraz zorlanabiliriz. 2650'lerde biraz zorlanabiliriz. Bu yükselişleri de kademeli bir şekilde beklediğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, hemen altcoin analizlerine geçelim. Evet, en çok sorduklarınızdan bir tanesi arkadaşlar FIDA'ydı. FIDA'da bir haftalık grafiğimizde gerçek bir yükselişten bahsedebilmemiz için FIDA'dan arkadaşlar birazcık böyle kısa vadeli sormamıştı arkadaş. O yüzden bir tık daha böyle orta vadeli bir analiz yapıyorum. Gerçek bir yükselişten bahsedebilmemiz için 22 centlerin üzerinde kalıcılığımızın olması gerekiyor FIDA'da. Eğer ki 22 centlerin üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak FIDA'da hedefi 56,5-57 centler olacaktır. Evet, devam edelim arkadaşlar Mi analiziyle. Mi'de bunlar kısa vadeli sorulmuştu. Bundan sonraki analizlerim kısa vadeli olacak şekilde olacak. Hemen hızlı bir şekilde Mi'de de hedefimi vereyim arkadaşlar. Kısa vadeli piyasa bozmaz, Bitcoin bozmazsa eğer, temel tarafta da kötü haberler gelmezse 1 dolar 44 centlere doğru bir yolculuğa başlayabilir. Şimdi XRP analizine de geçeceğim. XRP'ye geçmeden önce çok kısa hemen Swell hedefimi de vereyim. Swell de çok sorulmuştu. Swell'de arkadaşlar kısa vadeli olarak dediğim gibi piyasa bozmazsa 1762'lere doğru bir yolculuğa çıkabilir. Ek olarak Solana da çok sorulmuştu arkadaşlar. Ben size ne demiştim? Solana'da 185 dolar hedefim olduğunu söylemiştim. 181 dolarlarda biraz zorlanabileceğimizden bahsetmiştim. Ki hakeza tam 181 dolarlardan birazcık piyasa zaten yükselişin şu an düzeltmesini yaşıyor. Bunlar çok normal, çok sağlıklı hareketler. Ve ancak tekrardan bir 185-186 dolarları Solana deneyebilir. XRP analizine devam edeyim arkadaşlar. XRP'de ben size ne demiştim? 2 dolar 42 sentin üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak hedefim 3 dolar 27 sent olduğundan bahsetmiştim. Bu yükselişi kademeli bekliyorum. Ki burası çok önemli bir nokta arkadaşlar. 2 dolar 42 sent. Şurada da zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 dolar 65 sentlere geldikten sonra tekrardan bir 2 dolar 42 senti denemiş. Ardından tekrardan yükselişe çıkmış. Anlık olarak 2 dolar 53 sent. Ancak 3 dolar 27 sentlere doğru bir yolculuğu kademeli bir şekilde devam edebilir. Sizi uyarmıştım ben. Ne demiştim? Şurada bir dead cross ihtimalimiz var. O yüzden XRP'yi kısa vadeli vurkaç olarak düşünüyorsan stop mutlaka koymalısın demiştim. Evet, tabii ki de anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değil. Tamamen sizleri bilgilendirmek amacıyla yapıyorum. Evet, video bu kadardı. Beğenip abone olursan çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.